Bu kasabada hiçbir mezar taşında doğum tarihi yok. Çünkü kimse ne zaman başladığını hatırlamıyor. Sisli tepelerin arasında saklanan küçük bir kasaba vardı. Güneş buraya uğramaz. Sadece karanlık biraz incelirdi. Kasabanın kenarındaki eski maden kuyusundan zaman zaman bir çan sesi yükselirdi. Uzun yıllardır sessiz olan bu ses o gün yine yankılandı. Emily Ward şehre uzak bu kasabaya gazeteci olarak gelmişti. Amacı eski madenle ilgili anlatılmamış hikayeleri araştırmaktı. Ama ilk gecesinde kaldığı pansiyonda bir şey fark etti. Aynadaki yansıması birkaç saniyeliğine kendisinden bağımsız hareket ediyor gibiydi. İlk başta bunu umursamadı. "Burada zaman farklı akıyor," dedi yaşlı pansiyon sahibi. "Whispermore'da geçmiş, şimdi ve gelecek birbirine karışır. Sakın gece aynaya bakma." Emily bunu batıl inanç sandı. Ta ki aynanın buğusunda kendi el yazısıyla bir not belire kadar. "Beni gömmeden önce ben buradaydım." Elini aynaya sürdü ama yazı kaybolmadı. Çünkü buhar değil, kanla yazılmıştı. Dışarıdan tekrar çan sesi geldi. Bu sefer iki kez çaldı. Dışarıya baktığında kimse yoktu. Emily sesin kaynağını takip etti. Kasabanın mezarlığına kadar yürüdü. Rüzgar uğuldamıyordu. Fısıldıyordu. "Emily," adını birisi söylüyordu. Mezarlığın ortasında bir mezar taşı belirdi. Üzerinde sadece bir isim yazıyordu. Emily Ward. Mezarın toprağı hala taze görünüyordu. İçeriden bir el yavaşça yukarı doğru çıkıyordu. Emily geri çekildi. Kalbi göğsünden fırlayacak gibiydi. Kasabada zaman farklı akıyordu. Geçmiş, şimdi ve gelecek birbiriyle karışıyor. Her adımda Emily'yi içine çeken bir boşluk yaratıyordu. Gölgeler yalnızca karanlık değil, yaşamın kendisi gibi canlıydı. Bir fısıltı daha duyuldu. Bu kez çok yakın. "Beni bul." Emily'nin gözleri mezarlıkta dolaşıyordu. Her mezar farklı bir hikaye anlatıyor. Her gölge kendi sırrını fısıldıyordu. Ama hepsinin ortak bir noktası vardı. Kasabada kimse gerçekten yalnız değildi. Sis içinde kaybolan Emily'nin adımları izleyiciyi sanki o an oradaymış gibi içine çekiyordu. Göz göze geldiği karanlık kalbinin en derin korkularını açığa çıkarıyordu. Ve o anda mezarın içinden çıkan el artık sadece Emily'ye değil, hikayeyi dinleyen herkese dokunuyordu.
Emily mezarın yanından geri çekilirken rüzgarın uğultusunu dinledi. Kasabanın karanlığı artık bir örtü değil, sanki canlı bir varlıktı. Her adımı, her nefesi, her çığlığı yankılanıyordu. Kasabanın dar sokaklarında yürürken taş döşeli yolların arasından bir fısıltı yükseldi. "Beni takip et." Adımlarını hızlandırdı ama fısıltı da hızlandı. Her köşe dönüşünde sanki bir zaman kayması yaşıyordu. Bir an geçmişin soğuk nefesini hissediyor, diğer an ise geleceğin bilinmez gölgeleri gözlerinin önüne seriliyordu. Emily kasabanın terk edilmiş kilisesine ulaştı. Ama kilisenin kapısı hafif aralıktı ve içeriden bir ışık süzüldü. İlk başta hafif bir ürperti hissediyordu ama daha sonra ise içeriye girmeyi karar verdi. İçeri girdiğinde gözleri önce boşlukta dolaştı ama ardından yerden yukarı doğru yükselen eski gazetelerin sayfalarını fark etti. Her sayfa kasabanın geçmişindeki gizemli olayları anlatıyordu. Kaybolan insanlar, açıklanamayan ölümler ve unutulmuş ritüeller. Bir sayfa doğrudan Emily'nin karşısına düştü. Üzerinde sadece bir cümle vardı. "Gelecekte seni bekleyenleri göreceksin." Kalbi hızlı hızlı atıyordu. O anda kilisenin kapısı gürültüyle kapandı. İçerisi bir anda karardı. Sadece mumların titrek ışığı göz kırpıyordu. Gölgeler Emily'nin etrafında dans etmeye başladı. Her gölge farklı bir yüz, farklı bir hikaye taşıyordu. Ve bir ses, fısıltıdan daha belirgin bir şekilde yankılandı. "Beni gördün, şimdi sıra sende." Emily geri dönmeye çalıştı ama kilisenin içi artık labirent gibiydi. Duvarlar zamanın akışına göre değişiyor. Her adımda yeni bir geçmiş ve geleceğin ipuçlarını sunuyordu. Bir an durdu, nefesini tuttu. Tam o sırada yerde bir gölge hareket etti. Önce küçük bir karaltıydı, sonra şekil aldı. Bir çocuk silüeti, gözleri boş ama bakışları onu doğrudan izliyordu. "Beni hatırlıyor musun?" dedi çocuk sesi. Emily'nin zihni dondu. Bu ses, kasabada kaybolan çocukların fısıltısıydı. Geçmişin laneti şimdi onu sarıyordu. Kasabanın gölgeleri Emily'yi sarmaya başladı ama o adımını geri atmayı başardı ve bir pencere buldu. Dışarı baktığında kasabanın tüm evleri karanlık ve sessizdi. Ama her evin penceresinde bir çift göz onu izliyordu. Her göz bir sır taşıyor diye düşündü Emily.
Ve ben hepsini açığa çıkarmalıyım. Ve işte o an dışarıdan bir çığlık yükseldi. Öyle korkunç ve yankılıydı ki Emily sadece kulaklarıyla değil, ruhuyla da duydu. Kasabanın sessizliği bozulmuştu. Emily artık yalnız değildi. Whispermore'un geçmişi, şimdisi ve geleceği hepsi bir aradaydı ve hikayenin içine çekilmişti. Emily kiliseden çıktığında kasabanın sokakları daha da sessizleşmişti. Sis artık sadece havada değil, kasabanın kendisinde dolaşıyordu. Adımlarının yankısı boş binaların arasında çarpıp geri geliyordu. Her dönüş geçmişin gölgeleriyle doluydu. Bir köşeyi döndüğünde eski bir kitapçının önünden geçerken içeriden bir ışık süzüldü. Kapı hafif aralıktı. İçeri girdiğinde raflarda yığılmış eski gazete kupürleri ve tozlu kitaplar arasında bir defter buldu. Sayfaları çevirdiğinde kasabanın unutulmuş tarihine dair notlar ortaya çıktı. Kaybolan çocuklar, açıklanamayan ölümler ve eski madenin laneti. Defterin sayfalarından birinde sanki doğrudan Emily'ye sesleniyormuş gibi yazıyordu. Geçmişi görmezden gelme, o seni görecek. Emily defteri eline alırken kitapçının penceresinden dışarıya baktı. Sokaklar hala boştu ama gölgeler hareket ediyordu. Önce küçük, zararsız gibi görünen gölgeler sonra şekil almaya başladı. İnsan silüetleri, yüzleri belirsiz ama bakışları derin bir korku taşıyordu. Birden defterin sayfaları kendi kendine çevrildi ve eski bir fotoğraf ortaya çıktı. Fotoğraf, kasabanın merkezindeki madenin önünde çekilmiş bir grup çocuğu gösteriyordu. Hepsi gülüyordu. Ama Emily aralarından birini fark etti. Gözleri onunla temas kuruyordu. O an kasabanın gölgeleri bir anda Emily'yi sardı. Her adımda sanki zaman kırılıyor, geçmiş, şimdi ve gelecek birbirine karışıyordu. Fısıltılar kulaklarında çınlıyordu. Beni hatırla, beni bul. Emily'nin kalbi hızla atıyordu. Defteri sıkıca tuttu çünkü her sayfa kasabanın karanlık sırlarını çözmek için bir anahtar gibiydi. Ama her anahtar aynı zamanda yeni bir tehlike demekti. Kasabanın eski madenine yaklaştığında havada bir değişiklik hissetti. Rüzgar uğuldamıyor, sadece fısıldıyordu. Zeminden gelen hafif bir titreşim yerin altında bir şeyin hareket ettiğini gösteriyordu. Emily Madenin girişine baktı. Karanlık insanın aklını bulandıracak kadar yoğundu. Tam o anda gölgeler arasında bir hareket fark etti. Bir çocuk silüeti. Defterin fotoğrafındaki çocuğa benzeyen bir figür onu izliyordu. Sessizce yürüdü ama Emily ne kadar geri adım atsa da çocuk hep önünde görünüyordu. Ve fısıltı daha belirgin bir şekilde yankılandı. Geçmişin fısıltıları seni bırakmayacak, artık seninle yaşayacak. Emily madenin karanlığına bakarken bir adım atmaya cesaret edemedi. Ama biliyordu ki kasabanın sırlarını çözmek için bir şekilde içeri girmek zorundaydı. Çünkü Whispermoor sadece geçmişi değil, geleceği de saklıyordu. Emily kiliseden çıkıp dar sokaklara adım attığında kasabanın sessizliği ona daha yoğun geliyordu. Sis sadece havada değil, sanki kasabanın kendisindeydi. Her adımı taşlı yollardan yankılanıyor, boş binaların arasında bir uğultu yaratıyordu. Sanki kasaba kendi nefesini tutmuş, onu izliyordu. Köşeyi dönerken eski bir kitapçının önünden geçiyordu. İçeriden gelen soluk ışık onu içine çekti. Kapı hafif aralıktı. İçeri girdiğinde raflarda yığılmış gazete kupürleri ve tozlu kitapların arasında bir defter buldu. Sayfaları çevirdiğinde kasabanın unutulmuş tarihine dair notlar ortaya çıktı. Kaybolan çocuklar, açıklanamayan ölümler, lanetli maden ve eski ritüeller. Defterin sayfalarından birinde sanki doğrudan Emily'ye sesleniyormuş gibi yazıyordu. Geçmişi görmezden gelme, o seni görecek. Emily defteri eline alırken kitapçının penceresinden dışarı baktı. Sokaklar hala sessizdi ama gölgeler hareket ediyordu. Önce zararsız gibi görünen gölgeler sonra insan silüetleri olarak şekil aldı. Yüzleri belirsiz ama bakışları derin bir korku taşıyordu. Birden defterin sayfaları kendi kendine çevrildi. Eski bir fotoğraf ortaya çıktı. Fotoğraf, kasabanın merkezindeki madenin önünde çekilmiş bir grup çocuğu gösteriyordu. Hepsi gülüyordu. Ama Emily aralarından birini fark etti. Gözleri onunla temas kuruyordu. Kasabanın gölgeleri bir anda Emily'yi sardı. Her adımda zaman kırılıyor. Geçmiş, şimdi ve gelecek birbirine karışıyordu. Fısıltılar kulaklarında çınlıyordu. Beni hatırla, beni bul. Emily'nin kalbi hızla atıyordu. Defteri sıkıca tuttu çünkü her sayfa kasabanın karanlık sırlarını çözmek için bir anahtar gibiydi. Ama her anahtar yeni bir tehlike demekti. Kasabanın eski madenine yaklaştığında havada bir değişiklik hissetti. Rüzgar uğuldamıyor, sadece fısıldıyordu. Zeminden gelen hafif bir titreşim yerin altında bir şeyin hareket ettiğini gösteriyordu. Emily madenin girişine baktı. Karanlık insanın aklını bulandıracak kadar yoğundu. Gölgeler arasında bir hareket fark etti. Defterin fotoğrafındaki çocuğa benzeyen bir figür sessizce yürüyordu. Ama Emily ne kadar geri adım atsa da çocuk hep önünde görünüyordu. Geçmişin fısıltıları seni bırakmayacak. Artık seninle yaşayacak dedi ses. Emily madenin karanlığına bakarken bir adım atmaya cesaret edemedi. Ama biliyordu ki kasabanın sırlarını çözmek için bir şekilde içeri girmek zorundaydı. Whispermoor sadece geçmişi değil, geleceği de saklıyordu. Tam o sırada madenin duvarlarında eski yazıtlar belirdi. Emily eğildi, yazıtlara dokundu. Ellerinin altında taşlar titremeye başladı ve yerden gelen soğuk bir nefes yüzüne çarptı. Yazıtlar yavaşça parladı ve sanki kendi dilinde konuşuyormuş gibi bir ses çıktı. Gel, geçmişin gölgesi sana rehberlik edecek. Emily adımını attı. Madenin içinde karanlık daha yoğun. Nefes almak zor. Fakat fısıltılar daha netti. Her gölge bir hikaye anlatıyordu. Kaybolan çocukların çığlıkları, madende ölüme gönderilmiş işçilerin nefesleri, kasabada unutulmuş bir lanetin yankısı. Emily'nin zihni kasabanın geçmişi ve geleceğiyle doluyordu. Bir anda kendini geçmişte, madende yürürken buldu. İşçiler ter içinde, korku içinde çalışıyor. Ama o an Emily'nin zamanla oynadığını fark etti. Geçmişin gölgeleri onunla birlikte yürüyordu. Bir an durdu, nefesini tuttu. Karanlık bir gölge hızla yanından geçti. Emily'nin gözleri karanlıkta parlayan gözlere takıldı. Bu gözler sadece onu izlemekle kalmıyor, onun korkularını besliyordu. Ve tam o anda defterin sayfaları kendi kendine açıldı ve yeni bir mesaj ortaya çıktı. Artık seçim senin, sırları çöz ve hayatta kal ya da sırlar seni alacak. Emily'nin kalbi ağzında, elleri titriyor ama zihni netti. Biliyor ki Whispermoor'un sırlarını ortaya çıkarmak hem kendi hayatını hem de kasabanın geleceğini değiştirecek. Dışarıdan bir çığlık yankılandı. O kadar korkunç ve yankılıydı ki Emily sadece kulaklarıyla değil, ruhuyla da duydu. Sessizlik bozulmuştu. Kasaba artık geçmiş, şimdi ve geleceğin tüm gölgelerini bir arada taşıyordu. Emily Adımlarını hızlandırdı. Madenin derinliklerine doğru ilerledi ve gölgeler ardında gizemli bir şekilde hareket etmeye devam etti. Emily madene doğru ilerledikçe hava ağırlaşıyordu. Karanlık sadece gözlerini kör etmiyor, sanki derinlerine işleyen bir varlık gibi ciğerlerine doluyordu. Adımlarını taşlı yollara attıkça taşlar kendi altında kırılmaya başlıyordu. Her adımda derin bir uğultu kulak zarlarını zonklatıyordu. Bir köşeden geçerken gölgesinin yerinde olmadığını fark etti. Etraf sessizdi ama fısıldayan bir ses her şeyi sarmıştı. "Gel, seni bekliyorum." Ses göğsüne işliyor, kalbini sıkıştırıyordu. Emily nefesini tuttu. Gölgeler arasında bir hareket gördü. Önce insan gibi, sonra tamamen şekilsiz ama içinde saf bir dehşet taşıyan bir varlık. Gözleri yoktu ama bakışları her hücresine işliyordu. Emily geri adım attı ama taşlar altında gölgeler hareket etmeye başladı. Sanki zemin canlıydı ve onu yutmaya hazırlanıyordu. Her adımda ayakları sanki toprağa yapışıyor, gölgeler ellerini uzatıyor ve soğuk bir nefes boynuna çarpıyordu. Birden madenin duvarlarında kan lekeleri belirdi. Lekeler kendi kendine hareket ediyor, Emily'nin korkusunu yansıtıyordu. Kan bir el gibi uzanıyor, onu çekmeye çalışıyordu. Emily panikle geri çekildi ama gözlerini kapattığında, gözlerini açtığında kendini gölgelerin içinde buldu. "Artık kaçamazsın," diye fısıldadı bir ses. Sesi duyan Emily ne geçmişi ne de geleceği ayırt edebiliyordu. Zaman kırılmıştı, anlar birbirine karışıyor. Gölgeler kendi hikayelerini anlatıyordu. Bir işçi silüeti yanından geçti. Yüzü deforme olmuş, çığlık atıyor ama sesi çıkmıyordu. Emily bir köşeye sıkıştı. Gölgeler etrafında dönüyor, nefesini kesiyor, kalbini durduracak gibi oluyordu. Bir el sessizce onun omzuna dokundu. Emily döndü ama el yoktu. Sadece soğuk bir gülümseme gölgenin içinde kaldı. Madenden gelen uğultu arttı. Bir çığlık yankılandı. Emily'nin kulakları kanıyor gibiydi. Gölgeler hızla hareket etmeye başladı. Her biri farklı bir hikaye taşıyordu. Kaybolmuş ruhların çığlıkları, lanetli çocukların fısıltıları, geçmişin ölümlerinin yankısı. Emily defteri açtı. Sayfalar kendi kendine yazılıyordu. Gölge seni seçti ve artık o seni bırakmayacak. Tam o anda gölgeler birleşti ve Emily'nin etrafında yoğun bir karanlık haleyi oluşturdu. Karanlık nefes alıyor, hareket ediyor.
Ve her nefesle Emily'nin korkusunu büyütüyordu. Bir fısıltı daha duyuldu. Gözlerini kapatma, seni gören bir göz her zaman vardır. Emily'nin gözlerini kapattığı an, karanlık onun içindeydi. Bir an kasabanın tüm geçmişi, şimdisi ve geleceği gözlerinin önünden geçti. Kaybolmuş ruhlar, lanetli evler ve gizemli gölgeler birbiriyle karıştı ve son olarak karanlığın merkezinden bir el yükseldi. El, Emily'ye doğru uzandı, sessizce ama tüm dehşetiyle. Emily geri çekildi ama artık kaçamazdı. Korku sadece bir his değil, bedenine işleyen bir gerçeklik olmuştu. Emily madene adım attığında içeriye yayılan ağır koku hemen fark edildi. Koku sanki paslı metal veya çürüyen odun ve eski kan karışımı benzer bir kokuya benziyordu. Her nefes ciğerlerini yakıyor, aklını bulanıklaştırıyordu. Adımlarını atarken taşlar kırılıyor, gölgeler zeminden yükseliyordu. Sanki yerin altındaki toprak canlıydı ve Emily'yi yutmaya hazırlanıyordu. Gölgeler karanlığın içinde kıpırdanıyor, vücut şekilleri değişiyor. Yüzleri bir an insan bir an deforme olmuş bir canavar haline geliyordu. Emily bir adım attığında gölgeler birden bire birleşip onun etrafında yoğun bir viraj oluşturdu. Nefes almak zor, kalp atışı kontrol edilemez hale gelmişti. Bir çığlık yankılandı. Emily gözlerini karanlığa diktiğinde duvardan çıkan kanlı ellerin yavaşça ona uzandığını gördü. Eller onu yakalamak için hareket ediyor. Karanlık içinde kaybolmuş ruhların çığlıklarını fısıldıyordu. Emily geri çekildi ama taşlar altında gölgeler hızla ilerliyordu. Zemin aniden çökmeye başladı. Emily ayaklarının altındaki taşların kırıldığını hissetti ve dengesini kaybetti. Gölge bir varlık onu yakalayacak kadar yaklaşmıştı. Emily'nin kalbi göğsünden fırlayacak gibiydi. Ciğerleri yanıyor. Zihni korku ve dehşetle donuyordu. Madenden yankılanan çığlıklar geçmişin kaybolmuş ruhlarının fısıltılarıyla birleşti. Her çığlık Emily'nin bedenine işliyor, Her fısıltı zihnini kemiriyordu. Gözlerini açtığında bir grup silüet görüyor. Çocuklar, işçiler ve kaybolmuş kasaba sakinleri hepsi bir araya gelmiş Emily'ye bakıyordu. Ama yüzleri tamamen deforme olmuş, gözleri karanlık bir boşluğa dönüşmüştü. Emily bir köşeye sıkıştı. Gölgeler hareket ediyor, nefesini kesiyor, kalbini durduracak gibi oluyordu. Defteri açtı ve sayfalar kendi kendine yazıldı. Kaçmak yok. Gölgeler seni sonsuza kadar bırakmayacak. Tam o anda gölgenin merkezinden bir figür yükseldi. Boyu normalden uzun, şekilsiz ama tüm kasveti ve vahşetiyle Emily'yi sarıyordu. Ses yoktu ama varlığı Emily'nin beyninde yankılanan bir çığlık kadar korkunçtu. Emily madenin derinliklerine adım atmaya çalıştı ama gölge aniden öne fırladı. Ellerini boynuna sarıyor, nefesini kısıyor, gözlerini karartıyordu. Emily kendini çığlık atarken buldu. Çığlık sadece sesi değil, varlığını kasabanın gölgelerine bırakıyordu. Zemin çatladı. Gölgeler Emily'nin bedenini sararken birden her şey durdu. Sessizlik, nefessiz bir boşluk. Ama Emily biliyordu ki bu sessizlik sadece bir ara. Gölgeler geri dönecek ve onu tekrar içine çekecek. Madenden çıkan tek şey Emily'nin defterinde yazılı yeni bir mesajdı. Vahşet seni buldu ama kasaba daha fazlasını saklıyor. Emily madenden çıkmayı başardığını düşündü. Ama dışarıda onu bekleyen şey karanlık bir gölgeseliydi. Kasaba artık sessiz değildi. Sokaklar kaybolmuş ruhların çığlıklarıyla doluydu. Her adım zeminden yükselen uğultular gölgeler arasında yankılanıyor. Emily'nin aklını kemiriyordu. Bir evin penceresinden baktığında içerisi boştu ama camda bir yüz belirdi. Yüz, Emily'nin kendi yüzüydü ama gözleri tamamen kararmış, çığlık atıyor ama sesi yoktu. Emily geri çekildi. Gölgenin sesi artık kulaklarında fısıltı değil, bedenine işleyen bir çığlıktı. Kasabanın sokaklarında ilerlerken toprak aniden çatladı. Gözlerinin önünde kaybolmuş ruhlar yüzlerini gökyüzüne çevirip çığlık atıyor ama çığlıkları sessiz kalıyordu. Emily'nin kalbi duracak gibiydi. Bir adım attığında gölge birdenbire onun boyunu aştı. Etrafını sardı ve nefes almasını engelledi. Emily kaçmaya çalıştı ama kasabanın yolları değişiyordu. Sokaklar, binalar, gölgeler hepsi bir labirent gibi şekil değiştiriyordu. Her dönüş geçmişin vahşetini şimdi ve geleceğin karanlığını bir araya getiriyordu. Fısıltılar daha netti. "Beni bul, yoksa kaybolacaksın." Emily'nin elleri titriyordu. Defteri açtı. Sayfalar kendi kendine yazılıyordu. Lanetin kalbine adım attın ve artık geri dönüş yok. Birden gölgeler birleşip Emily'nin etrafında dönmeye başladı. Gölgelerin içinden deform olmuş yüzler, çürümüş bedenler, kaybolmuş çocukların silüetleri çıkıyordu. Emily çığlık atmak istedi ama sesi boğulmuş gibiydi. Korku sadece zihninde değil, bedeninde fiziksel olarak hissediliyordu. Tam o anda kasabanın merkezindeki eski kilisenin kapıları kendi kendine açıldı. İçeriden yükselen uğultu, madenin çığlıkları ve kaybolmuş ruhların fısıltılarıyla birleşti. Emily içeri girdi. Her adımı yerin altındaki karanlık bir boşluğa sürükleniyordu. Kilisenin içinde gölgelerin merkezi belirdi. Devasa, insan boyutunu aşan bir varlık. Kafası yoktu ama yüzeyinde tüm kasabanın korkusu, vahşeti ve çığlıkları birikmişti. Emily'nin aklı dondu. Gözlerini kapatsa bile karanlık zihninden silinmiyordu. Artık buradasın, artık seninle. Varlık konuşmuyordu ama sesi Emily'nin kafasında yankılanıyordu. Her kelime, her fısıltı izleyicinin aklını yerinden oynatacak kadar gerçekti. Emily deftere son bir bakış attı. Yeni bir mesaj belirdi. Akıl sağlığını koru ya da Whispermoor seni sonsuza kadar alacak. Emily madenden çıkmayı başarmıştı ama sokaklar artık tanıdık değildi. Her taş, her gölge, her köşe kendi hareketini yapıyor, adımlarını takip ediyor. Nefesini kesiyordu. Kasaba artık sadece fiziksel değil, psikolojik bir tuzaktı. Geçmiş, şimdi ve gelecek birbiriyle karışmıştı. Bir binanın penceresine baktığında kendi yüzünü gördü. Gözleri boş, çığlık atıyor ama sesi yoktu. Emily geri çekildi. Gölgeler hızla etrafında dönüyor. Deform olmuş bedenler ve çürümüş yüzler bir araya gelerek devasa bir canavara dönüşüyordu. Zeminden yükselen uğultu, kaybolmuş ruhların çığlıkları ile birleşti. Emily'nin kalbi delirmiş gibiydi. Her nefes, her adım aklını kemiriyordu. Gölgeler birleşip onu çekmeye başladı. Artık geri adım yoktu. Defteri açtı. Sayfalar kendi kendine yazılıyordu. Whispermoor seni seçti. Artık aklın ve bedenin bizimle. Bir anda gölge bir figür olarak ortaya çıktı. Başsız, devasa, deform olmuş, Kasabanın tüm korkusunu içinde taşıyan bir varlık. Ellerini Emily'nin boynuna doğru uzattı. Dokunuşu sadece fiziksel değil, ruhun derinliklerine işleyen bir dehşetti. Emily çığlık attı. Gölge onu tamamen içine çekti. Her çığlık kasabanın vahşetini taşıyor. Her nefes aklını sınırına zorluyordu. İzleyici artık Emily'nin yanında hissediyordu. Kalp atışı hızlanıyor, nefes kesiliyor. Akıl sınırında bir korku hali oluşuyordu. Ama işin en korkunç kısmı şimdi başlıyordu. Emily gölgenin içinde kaybolurken gözlerini açtı ve kendini izleyicinin dünyasında buldu. Kasabanın çığlıkları, deform yüzler ve çürümüş bedenler artık onun gölgesinde ve zihnine işliyordu.